Hala fabrika yanmakta. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi devam ediyor. Şu anda çevresinde bulunan diğer iş yerlerine yangın sirayet etmesin diye itfaiye ekipleri e, yangını bir bölgede sıkılmış durumda. Kısmen e, kontrol altına alınmış vaziyette. Şu an e, alevlerin olduğu bölgedeki e, çalışmaları görüyorsunuz.
Evet, bugün saat on dört civarlarında e, itfaiye birimimize e, bir ihbar düşmesiyle konudan haberimiz oldu. Üç iş yerinde başlayan bir e, elektrik kontağından çıktığını tahmin ettiğimiz bir yangın şu anda halen devam ediyor. E, burası e, Adana'nın geri dönüşümcülerinin bulunduğu bir e, bölge. E, çok sayıda geri dönüşüm yapan e, firmamız burada bitişik şekilde e, bulunuyor. E, şu an itibariyle e, bir iş yerinde sınırlandırılmış, çerçevelenmiş, çevrelenmiş durumda yangın. Başka yere sirayet etmesi önlenecek şekilde arkadaşlarımız çalışmalarını yürütüyor. İtfaiyemiz, arazözlerimiz, tomalarımız, emniyetin, polisin tomaları ve tüm kamu kurumlarının yangınla ilgili birimlerinin araçları, alet edevatları ve ekipmanları seferber olmuş durumda. İnşallah çok uzun olmayan bir sürede e, söndürüleceğini tahmin ediyoruz. E, başka bir yere sirayet etmemiz için, yangının daha uzun başka e, iş yerlerine de zarar vermemesi için arkadaşlarımız gereken tedbirleri almaya çalışıyorlar.
Efendim, can kaybı ya da yaralanan var mı?
Yok, can kaybımız yok çok şükür. E, yaralanan da yok. E, sadece mal kaybıyla ilgili bir sıkıntı yaşanıyor. İnşallah onu da telafi ederiz yani. Geçmiş olsun diyorum.